Evet.
Şimdi abi ben Ankara'da bir gün ilk çıktığım zamanlarda ben Bu Kız Beni Görmeli, arkasından Araba albümü falan. Şimdi Bu Kız Beni Görmeli de böyle çıktık, albüm patladı, koptuk gidiyoruz. Her akşam bir yerdeyiz. Konser üstüne konser, konser üstüne konser. Ankara'da stadyum konseri. Tabii almışız gazı, akıyoruz. Sahneye çıkıyoruz, tam durmalar. Michael Jackson'da görmüşüz ya abicim.
Ya durma çok güzel.
İşte bize uygulayacağız onu şimdi yani. Hani karizma.
Orkestrada duruyor muydu abi?
Tabii herkes duruyor.
<laughs>
Ha, orkestrada duruyor.
Hepimiz duruyoruz abi. Her şey duruyor.
Davulcu falan da böyle.
Tabii herkes duruyor o anda karizmayı arttırmak için herkes duruyor. Ankara'da çıktım sahneye. Dedim ki ekibe, dedim arkadaşlar bu sefer biraz uzatalım stadyum konseri. Hani ne, stadyum olunca daha büyük bir mekan ya, biraz daha uzatınca belki daha
Daha uzun
Daha çok duralım.
etkisi olur. Hani, tam bir uzun duralım.
duralım mı?
Hani dedik, çıktık abi oraya. Şimdi ben çıktım. Tak orkestra hop durduk. Abi stadın içine kimseyi almıyorlar. Çimlere basmak yasak diye kimseyi almıyor. 3-5 kişi var stadın içinde. Çıktım bir baktım. Şurada dedem. Bakma Mustafa diyorum, bakma. Bakma bozma diyorum, bakma. Abi dedem orada sahanın içinde. Dedem de müzisyendir. Gerçek harbiden sağlam müzisyen. Hüseyinleri, ritim saz, TRT'den gelme filan. Bakıyor, anlamaya çalışıyor. Gözünde görüyorum.
Ne yapıyor bu ha? Ya, torunum ne yapıyor?
Ne yapıyor benim torun diyor. Yani sahneye çıkmış, duruyor filan. Anlam da veremedi filan. O arada etraf da kopuyor. Oo Mustafa Sandal filan diye. Böyle böyle bir hikayem vardır bu duruşla.
O yani dur yani peki bunlar size yani o sıra öğretilen şeyler mi abi?
Yok be abicim ya.
Senin bulduğun fikirler mi?
Ya o görmüşüz biz işte. Ne görmüşüz? İşte Michael Jackson'ın dünya turnesinde adam çıkıyor sahneye şak diye duruyor. Bak bunu hepimiz 90'lardaki aklına gelen o birkaç tane isim hepimiz bunu uygulamışızdır. Gördük ya, inandık. Hani dedik ki bak böyle olunca falan acayip bir şey oluyor. Hepimiz uyguladık bunu ara ara.
Peki danslar abi? Dans ama mesela danslar şimdi bakıyorsun hiç Michael Jackson dansı değil. Senin yani şunlar falan onlar
Kendine has bir şeyler var abi.
Onlar kendime has tabii.
bunlar falan hep yani şey yani sana ait mesela.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Onları evde buluyor musun? Dur ben bugün bir dans bulacağım. Ayda. Aya benzer. Aya benzer.
O şey ya biraz hani midemde biraz ekşime var.
<laughs> Yani dansları bulmak nasıl oluyordu abi?
Aa!
Abi o ne biliyor musun? O şey içgüdüsü. Şarkının sözlerini sürekli, bilmiyorum neden öyle bir ihtiyaç duyuyordum. Hep şarkının sözlerini böyle bazı hareketlerle altını çizme ihtiyacı. Hani işte aya benzer yüreğim.
Yüreğim.
Ha yüreği, o yüreğimin öncesi.
Hani ay dönüyor. Tabii filan. He.
Ben burayı ay yapıyordum. Ben <laughs> yanlış.
Tabii. Tabii. Doğal olarak omuzla da takipteyim bak.
Ben de ikisi de.
Bak.
Abi bu
Doğal olarak Ha, aya benzer.
Onun sonradan geliyordu, evet
Tabii
Ha ben
abi.
tabii.
tikim var zannettim abi, hani böyle böyle yapınca.
Tabii.
Hayır ama şey, ben bak gerçekten abi şu an onu. Ben taklidini yapıyordum senin küçükken ama hemen göbeği yapıyorduk. Mantığını düşününce aya benzer yeri.
Şu. Benzer yüreğim.
Doğal olarak takipteyim.
Bırak takipteyim.
Şimdi anladım abi, çok güzel.
Ya tabii işin tuhaf tarafı arkadaşlar, başımızda da o esnada biri yok. Yani şşt, Mustafa falan diye uyaran da biri yok.
He Mustafa gittiğin yol yol değil.
Yani <laughs>
Ha, oğlum dur dur nereye kadar ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum Mustafa sahneye çıkıp niye duruyorsun oğlum?
yani alo. Ya bak sana kop yani mesela yani hani nereye kadar kopabilirsin? Ben bir gün yine çıktım Kıbrıs'ta konser. Çıktım Kıbrıs'ta. 5. basamaktayım merdivenlerin üstünde. Hani her konserde de o coşkuyu duydukça, o alkışı duydukça bu artıyor. Çıktım 5. böyle basamaktayım. Yine durdum, verdim pozu filan. <laughs> Baktım dedim ki ben dedim aşağıya merdivenlerden inmeyeyim.
Zaten düşünecek çok vaktim var abi. Duruyorsun ya, o da güzel.
Duruyor tabii, düşünüyoruz o.
Ne yapsam acaba ben?
Ne yapsam ben dedim şey yapmayayım dedim. Bunu şurada anlatabilir miyim? Orada anlatmam lazım.
İstediğin gibi abi. Ne demek?
Tabii tabii abi ne demek?
Tamam mı?
Stüdyo senin.
Bak çıktım tamam 5. basamaktayım. Durdum. Dedim ben dedim aşağı merdivenlerden inmeyeyim. Ne yapayım? Direkt dedim merdivenlerden oraya atlayayım.
<laughs> Ve dururken böyle yan.
Tabii tabii artık hani 125. konser mi? 200. konser mi? Tamam mı? Neyse bam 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 durduk. Hop ben 5. basamaktan aşağıya atladım ve sahneden içeri girdim.
Sahne çöktü.
Nasıl?
Sahne çöktü.
Evet abi.
Nasıl?
Sahne kırıldı.
Ya dandik bir malzemeden yapmışlar işte.
İndin düştün durdun mu yine? Orada ne yaptın?
Hayır dinle. Dinle. Ben bir anda yani seyirci perspektifinden baktığın zaman ben bir anda yok oldum sahnede.
Müthiş bir hareket o.
Yani bu arada tabii yani seyirciden gelen etki şey de bu.
Ama çok çalışılmış durmadı mı? Değil mi?
Oo, yani hani
Adam ne yaptı?
Bu kadar.
adam yok oldu be sahnede. Yani
Ama sen aşağıda nasılsın peki bu arada?
ben aşağıda ayağımı vurmuşum.
Oh.
Burası paramparça. Ne yaptım peki? Bak bak. Yani prensip sahibi olmak. Show must go on.
Ayağımı kestim çıktım diyor böyle hani.
Hayır dinle. Şöyle yaptım ben. Tabii abi. Yani öyle bir şey yok. Ağlayacaksın.
Aya
Tabii.
Canım yandı falan yok değil mi o sıra tabii?
benzer yüreğim.
Ne canın yandısı?
Devam yani.
Orada alkış kopuyor, kıyamet kopuyor. Ama hakikaten seyirci bunu şovun bir parçası zannetti. Yani.
Ya şimdi o dönemde abi bir de sürekli bir fark yaratma telaşı da var değil mi?
Düşünsene.
Yani çünkü bakıyorsun yani o dönemdeki hani şarkıcılara hani çok fazla rakip varmış gibi geliyor bana.
Hı-hı.
Şu anda da var ama o zamanki rekabet daha fazlaydı ve sanki böyle daha değişik şeyler yapılıyordu gibi geliyor bana. Doğru mu?
Yani şimdi mesela 90'lara baktığın zaman bence 90'larla bugünlerin arasındaki en büyük fark bizlerin hakikaten birinci derecede derdi, mevzusu şarkıyı koymaktı.
Yani iyi şarkıyı koymaktı.
İyi şarkı yapmak.
Kim daha iyi şarkıyı yapmış, evet. Kim daha iyi şarkıyı koymuş. Yani çünkü şarkıyı ortaya koyduktan sonra bunun devamında bütün işte popülerlikti, oydu, buydu filan falan hepsi geliyordu zaten. Ama birinci derecede dert şarkıyı koymaktı. Ben bir gece bir uyuyorum. Uyuyorum diyor. Salonda oturuyorum. Bir baktım siyah beyaz bir şey var. Böyle acayip bir sound geliyor televizyondan. Bir baktım adamın teki koşuyor filan. Davul. Ne bu? Ayıldım. Bir baktım adamın teki koşuyor. Fergan. Bu yüzden her gece ben filan diye bir kelam.
Mirkelam.
Yıkılıyor. Olay patladı bir akşam. Kral TV'de patladı olay. Arka arkaya klibi veriyorlar. Allah'ım sabaha kadar uyku tutmadı beni. Bu ne? Sağa arıyorum, sola arıyorum.
<laughs> Bu çocuk kim?
Kim bu?
Nereye koşuyor?
Nereden çıktı bu? Filan. Kim yapmış bunu? İskender. Sabah sabah ettim, İskender'i aradım. Bak bak. Dedim ki bu dedim ne? Nereden çıktı bu? Aa işte yaptık filan sorma falan diye. Ben atladım İskender'in yanına gittim. İşte bu davul atağı ne? İşte onu nereden kullandınız? Bunu nereden yaptınız filan. Sonra eve döndüm. Ya bilmiyorum kaç gün kaç gece böyle rahatsızım. Yani nasıl bir şey çıkmış? O arada Fergan programdan programa koşuyor. Hani.
Bir gecede patladı harbiden. Mirkelam'ın ben patladığı geceyi hatırlıyorum
Ya fena patlamıştı yani.
Bir de o albüm çok iyiydi
ya.
Evet.
ya.
Ve ben o hırsla oturdum, ne yaptım? Ben o hırsla oturdum. Arabayı çıkardım hocam.
Araba.
Tabii.
<laughs>
Yani böyle bir dönemdi.
Sen koşarsın ben arabayla giderim tadında da bir
Evet.
Ama sanat ya müzisyenlerin birbirine dolaylı olarak çok
gönderme var burada.
Yani hem takdir ediyorduk, hem saygı duyuyorduk, hem de
besleniyormuşsunuz yani birbirinizden. Evet. Hem de hırs yapıyor insan. Çok güzel yani.
biri böyle çok iyi bir şey yaptığı zaman iştahlanıyorduk, iştahımız artıyordu. Alkışlıyorduk da.
Ha.
Ama hep dediğim gibi birinci derecede mevzu müzikti yani.
Müzik.
Şarkıydı.